Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ağaç ve bugün arkadaşlar benim evimi göstereceğim ve arkadaşlar size efsanemi göstermeden önce arkadaşlar lütfen şu anda video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüyorsunuz efsane bir ağacım ve level 1'im şu anda. Abi var ya ağacım ama arkadaşlar dertlerim de var, onları da biraz anlatacağım ama ondan önce arkadaşlar video like atıp kanala abone olun, hemen ismini okuyacağım. O yüzden arkadaşlar sizler de bu tabloya çıkmak istiyorsanız şu anda arkadaşlar video like atın ve kanala abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda video like atıp kanala abone olun. Ben de isimlerinizi okuyayım. Berat, Musa Uzunoğlu, Ender Gaming, PUBG Mobile Pro'su, PUBG Mobile Pro'su, Büşra Hasibe Avcı, Anıl Raşan, Ferhat Bozdoğan, Ferit Akın, Vesile Durmuşkaya'ya buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bu tabloya çıkmak istiyorsanız dediğim gibi video like atıp kanala abone olun. Yorumlarda arkadaşlar ağaç yazmanız yeterli. Hadi bakalım, ama like atın kesinlikle. Şimdi arkadaşlar size efsanevi evimi göstereceğim. Efsane, harbiden de efsane. Şöyle bir arkadaşlar evden bir çıkalım, tamam mı? Şöyle bir yukarıya çıktım arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim kapının girişi, tamam mı? Bu da arkadaşlar zilim. Şöyle bir zile bastım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bile ağaçtan yaptım yani. Daha ne yapayım ki? Şöyle arkadaşlar kapıyı açalım. Oğlum evdeydi arkadaşlar en son şöyle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Yani arkadaşlar yine oduncunun hikayesi izliyor var ya, az şerefsiz değilsin ha. Baba ne yapayım ya? Vallahi canım sıkılıyordu ya. Tamam oğlum, ben senin bir arada şöyle yeşillikleri alayım ya biraz, tamam mı? Saçın çok uzamış. Ben bir ara alacağım bak, sakın testereyle ilgili fragmanlar falan izlemiyorsun. Ağzını bunu kırarım ben senin. Arkadaşlar geçen testere ne işe yarar diye öyle bir tane video falan açmış YouTube'dan. İzliyordu arkadaşlar, bayağı sinirlendim. Bayağı bayağı sinirlendim. Testere biliyorsunuz arkadaşlar ağaç maaç kesiyor. O yüzden onları izlemesin. Bu arada dolapta yemek kalmadı arkadaşlar. Birazdan yemek almaya da gideriz. Şöyle arkadaşlar burası bizim televizyon. Oğlum sen izle. Annen neredeydi lan en son? Baba vallahi annem gitti markete gitti ama biraz paramız yoktu. Bana gidip bir tane elbise alacak da. Ha tamam oğlum, sen ne elbisesi lan? Sen açsın, kendine gel. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Aa burada yosunlaşmış ha. Arkadaşlar bu da bir tane şurada adam var arkadaşlar. Bu adamın ben sürekli yemeklerini falan çalıyorum. Çünkü arkadaşlar bu adam oduncu ve kötü bir adam arkadaşlar. Oduncu yani ağaçları kesiyor. Bir gün arkadaşlar bu ağacı da kesecek. Şu etraftaki 10 tane ağacı kesti. Şu an şöyle şöyle gelecek. Ve arkadaşlar 3 hafta sonra bizim evimizi kesmeye başlayacak. Ben de arkadaşlar onu engelleyeceğim bugün. Çok güzel bir plan yaptım arkadaşlar. Şöyle gidelim, ben de size orada evi göstereyim. Arkadaşlar burası da benim oğlumun, aşağı kattaki oğlumun odası. Güzel bir oda. Bu yukarıda arkadaşlar benim nacizane odam var arkadaşlar. Şöyle bir tane de tabela var. Aldım. Şimdi arkadaşlar her neyse evi tanıttık ya, hemen çıkalım. Hop şöyle arkadaşlar aşağı inelim. Vallahi bugün de yemeğimiz olarak pasta var arkadaşlar. Pasta yiyeceğiz. Şöyle mutfak biraz boş bıraktım arkadaşlar. Konforlu mutfak. Hadi bakayım oğlum sen izle. Hadi görüşürüz, bak sakın testereyle ilgili bir şeyler izleme. Arkadaşlar vallahi şöyle bir inelim bakalım. Şimdi arkadaşlar şu oduncuya haddini bir güzel bildireceğim ben. Vallahi arkadaşlar dayanamıyorum.
Sizler de arkadaşlar like atın, ben de bir destek alayım valla. Şimdi adam arkadaşlar işten çıkmıştır. Uyuyordur bu adam çünkü gececi. Şöyle bir evine bakacağım arkadaşlar. Beni görürse var ya paramparça eder testeresiyle. Şöyle hop bir dakika Allah. Şöyle arkadaşlar ben bu adamın testeresini çaldım ama gitmiş yeni bir tane testere almış. Nasıl aldı arkadaşlar bilmiyorum. Çok zengin herhalde bu adam. Biraz arkadaşlar bu adamın gidip yemeklerini memeklerini de çalmak lazım. Şöyle hop arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Hop tamamdır. Köpek usludur bakayım köpek. Arkadaşlar bakayım. Aha uyuyor. Tamam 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 uyuyor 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 uyuyor. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar şöyle. İlk başta her gün arkadaşlar adama bir tane not yazıyorum. Bir daha bir daha bir daha lütfen ağaçlara zarar verme. Yoksa seni öldürürüm. Aa yok. Seni yoksa döverim. Yoksa döverim yazayım arkadaşlar. Korkar biraz. Arkadaşlar bu adam beni bu arada ağzım burnumu kırar. Aa burada uzaktan kumandalı araba var. Dur oğluma alacağım bunu. Oğluma. Arkadaşlar bu adam Allah'tan uyanmıyor. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Arkadaşlar baksanıza şu sese ya. Neyse dolabındaki arkadaşlar çoğu yemeği alayım. Zaten arkadaşlar bu adam ağaç kese kese para kazanıyor. Şöyle hepsini alacağım arkadaşlar, vallahi hepsini alacağım. Ama şunlar değerli arkadaşlar. Biz iyi iyi adamlarız. O yüzden değerli olan eşyalarını bırakacağım. Şöyle arkadaşlar uzaktan kumandalı araba aldım. Bir de demirleri var. Demirlerini almayacağım. Şunu da alayım arkadaşlar. Ağaçla ilgili bu da Boston. Beyzbol sopası pardon. Başka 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 başka. Şöyle arkadaşlar şunu da alacağım. Şunu da şöyle tanınmayayım diye arkadaşlar şunu takayım. Tamam güzel. Arkadaşlar ağacın hareket ettiğini falan gören insanlar şaşırır tabii ki de. Neyse çok uzattım arkadaşlar, hemen şöyle gideyim. Oğluma da bir tane uzaktan kumandalı araba aldım. Arkadaşlar mesela bu adamı neden soymuyorum? Bu adam çok zengin ama iyi bir insan. Bu adam kötü bir insan, o yüzden soyuyorum. Şöyle arkadaşlar uzaktan kumandalı araba bakayım çalışıyor mu? Hop. Oo, çok çok iyi. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Vallahi efsane, vallahi efsane. Şöyle gel bakayım sen de. Tamam arkadaşlar şu maskeyi de çıkartalım da. Şöyle arkadaşlar evde de bizim canımız sıkılıyor. Ne yapalım ya vallahi eğlenecek bir şeyler lazım. Kapıyı da arkadaşlar yapraktan yaptım orada. Şöyle oğlum. Efendim baba. Ay senin baba diğer ağzını yerim ben. Bak sana bir tane araba getirdim. Bir tane de şundan getirdim. Bir tane de şundan getirdim. Al bakayım sür. Şöyle al. Dur bendeymiş o. Şöyle al bakayım sana attım. Tamam mı oğlum? Tamamdır baba, sağ olasın, uzaktan kumandalı araba. Yuppi. <laughs> Çok güzel baba, bizim evimiz kesilmeyecek değil mi ya? Bugün onu izledim de baba. Oğlum hala sana izlemeyeceksin dememiştim. Ver bakayım onları bana. Ver bakayım. Sana bir hafta ceza. Kalk bakayım televizyonu izlemek. Şöyle kanal değiştireyim. Tamam bunları izliyorsun. Tamam mı? Biraz bilgilendirici videolar izle ya. Testleri izleme oğlum ya. Arkadaşlar vallahi kerata gitmiş. Testleri izlemiş. Oo bu yemekler bizi bir ay götürür arkadaşlar. Bu arada bu adamın arkadaşlar ikinci defa evine girdim. Bir daha girersem arkadaşlar kesinlikle beni yakalar, kamera mamera taktırır arkadaşlar zaten bu olaydan sonra. Şöyle hop tamam.
Bir de arkadaşlar şöyle çıkayım. Oğlumun şeyine şöyle koyayım. Arkadaşlar bir tane de bal kabağı aldım. Şöyle bal kabağını da arkadaşlar ne tarafa koysak ne tarafa? Yani şu tarafa koyalım mı? Yok ya. Şu tarafa koyalım arkadaşlar. Hatta durun aşağı koyalım şunu. Vallahi arkadaşlar bize ne yapalım yani, canımız sıkılıyor. Bir şeyler falan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu tarafa koyalım ya. Bir dakika, bu taraflara koyulmuyor mu? Hop bir dakika, yanlış yere koydum. O zaman şu tarafa koyalım ya. Hah tamam, bu tarafa koydum arkadaşlar. Evimiz de güzel görünsün ya biraz, değil mi? Tamam hadi bakayım oğlum. Ne izliyorsun sen şimdi? Baba boş ver sen ne izlediğimi ya. Onun bir önemi yok. Şimdi baba bana uzaktan kumandalı arabanın nasıl çalıştığını gösterir misin ya? Çok merak ettim. Oğlum gösteririm de şey ya neydi? Ya onu dışarıda kullanmak gerekir şimdi. Burada çalışmaz. Tamamdır baba, lütfen dışarı çıkalım. Ben zaten 3 aydır çıkamıyorum ya. Kötü insanlar var diye dışarı niye beni göndermiyorsun ki? Oğlum ben bile çıkarken dikkatli bir şekilde 3 saniye çıkıp geliyorum yani. Ben bile çıkamıyorum ki oğlum. Arkadaşlar vallahi dışarıda kötü insanlar var diye oğlumu da dışarı çıkartamıyorum ama oğlum senin hiçbir suçun yok. Bekle, ben birazdan seni biraz çıkartayım arkadaşlar. 3 aydır çıkmıyor da. Garibim ya, vallahi evde canı sıkılmıştır. Ben de arkadaşlar onu bir götürüp çıkartayım biraz dışarı. Şöyle arkadaşlar nereye koyduk bir şeyi, oyuncağı. Şöyle alalım arkadaşlar, biraz oyuncağıyla eğlendirelim ya. Vallahi çok güzel olur. Hem de baba oğul biraz şey yapmış oluruz. Oğlum şimdi seni çıkartacağım ama birkaç tane kuralım olacak. Benim yanımdan sakınlıkla ayrılmıyorsun. Ve bu arkadaşlarımızın video like atmaları lazım. Tamam baba, ayrılmayacağım da arkadaşlar sizler de lütfen video like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Abone ol tuşuna basın arkadaşlar, 300.000 takipçi olacağız. Ben de 300.000 abone olunca Ağaç diye bir tane kanal açacağım. Ama arkadaşlar evde vlog çekeceğim çünkü benim babam dışarıya çıkmama izin vermiyor arkadaşlar. Biz ağacız. Genellikle ağaçlar evinde yaşarlar yani, ağaç evde. Aynen, babanın sözünden çıkmaz. Senin daha neler yapacak baban. Hatta bir gün sonra havuza bile gidebiliriz. Şöyle gel bakayım. Baba havuz ne ya? Neyse oğlum ben sana gösteririm arkadaşlar. Gelsin bakayım oğlum da şöyle. Hop arkadaşlar şöyle. Yani bir yerde arkadaşlar çocuğun da canı sıkılıyor olabilir. O yüzden yani gelsin tabii ki de. Oğlum hadi bakalım gel şimdi senle birlikte araba süreceğiz arkadaşlar. Valla araba süreceğiz. Evet baba, araba sürelim bakalım. Tamam hadi bakayım oğlum, dur bakayım şöyle. Hop arkadaşlar şöyle mükemmel, hop. Şöyle. Oo güzel güzel güzel. Şimdi oğlum gel bakayım benimle. Bir dakika şöyle. Hop. La, ha tamam kapattım. Şöyle hadi bakayım gel, şöyle arabayı alalım. Biraz seni suya götüreceğim. Baba buralar sanki biraz değişmiş. Aynen oğlum bak buralar biraz değişti. Şöyle gel. Şurada şu adamlar zaten bizim komşumuz, bizi tanıyorlar. Bize şey kötü şey davranmazlar. Ya bakayım biraz güneşlensek mi ya? Bak burası sol yolum. Ama sen buraya girme. Ağaçların girmesi pek şey olmaz. Biz zaten yıkanmıyoruz şöyle. Tamam mı? Baba şimdi ben buraya girsem ne olur, ölür müyüm? Yok lan ölmezsin, abartma sen de.
Arkadaşlar valla bizim çocuk da amma afacan troll ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar şu anda sağda bir tane video çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane sağda bir tane video çıktı. Solda da kanal var. Aynı babası gibi arkadaşlar ya. Buna da ağaç diye kanal açacağız ama 300 bin abone olunca açacağım arkadaşlar ben de. Hadi bakalım, sağda arkadaşlar bir tane video var. Solda da kanal var. Soldan arkadaşlar kanalıma abone olun. Sağdan da bir tane video izleyin. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hala tıklamayanlar var. Tıkla tıkla. Arkadaşlar bak, sen yemin ederim sen şu anda tıklamamışsın. Tıkla, seni bekliyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.